Herkese merhaba. Doktor Recep Kurt, Çekirge Kalp Aritmi Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Malumunuz Ramazan ayındayız. Bu ayda kalp hastalarımızın sahur ve iftarda nasıl beslenmeleri gerektiğiyle alakalı ondan bahsetmeye çalışacağım. Malumunuz oruç sağlıklı bir bünyede birçok olumlu etkisi var. Kan basıncını kontrol altına almamıza yardım eder. Kan şekerimizi düşürücü etkisi var. Karaciğer yağlanmasını azaltabiliyor ve damar hastalığı riskini ciddi manada düşürüyor. Peki kalp hastalarında durum nedir? Aslında birçok kalp hastası ilaçlarla hastalığı kontrol altında ise oruç tutmasında bir sakınca yok. Mutlaka oruç tutmadan önce takip eden doktorlarından oruç tutmalarına bir engel olup olmadığına dair bir bilgi almalılar. Ondan sonra oruç tutmalıdırlar. Kalp hastaları sahurda nasıl beslenmeli? Bundan bahsetmeye çalışalım. Sahuru aslında en önemlisi su depolamak için bir fırsat olarak görmek lazım. Bizim çünkü oruç tutarken en fazla kaybımızın olduğu ve ihtiyacımızın en fazla olduğu gıda su olarak su olduğunu biliyoruz. O yüzden sahurda mutlaka suyu depolamamız gerekiyor. Karnı tok tutmak adına birçok vitamin ve mineralin içinde bulunduğu yumurta tüketimi yapılabilir. Günde 2 adet yumurta çok fazla kolesterol seviyemizi yükseltmeden bize gün içinde tok tutabilecektir. Yanına yine yağı ve tuzu azaltılmış peynir sahurda tüketebiliriz. Peki iftarda nasıl yememiz gerekiyor? İftarda yine en çok ihtiyacımız olan suyla iftar açmakta fayda var. Ardından hurma veya zeytin yine tuz ve şeker ihtiyacımızı karşılayacaktır. Ardından geleneksel olarak çorbamızı içebiliriz. Çorbayı içtikten sonra belki böyle 5 ila 10 dakika yemeğe ara vermekte fayda var. Çünkü gün boyu çalışmamış bir mide ve bağırsak sistemini birden yemeklerle doldurmak bizim dispeptik şikayetler dediğimiz ve mideye ve bağırsağın içeriğinin ilerlememesine bağlı problemler oluşturabiliyor. Bazen bu problemler de kan basıncını olumsuz etkileyip yeni damar problemleri oluşturabiliyor. Bu sebepten çorbamızı içtikten sonra 5-10 dakika beklemekte fayda var. Ardından çorbadan sonra tam tahıllı, bakliyat, lifli sebzeler, Lifli sebzelerin olduğu bir ana yemek yenilebilir. Et olarak balık tüketmekte fayda var. Salata mutlaka olmazsa olmaz bizim için. Aşırı yağlı ve tuzlu yiyeceklerden uzak durmak gerekiyor. Burada lifli besinlerin, lifli sebzelerin üzerinde durmak lazım. Lifli sebzeler ve besinler hem bağırsak hareketlerimizin daha düzenli ve rahat olmasını sağlar hem de uzun süre tok kalmamızı sağlayacaktır. Bunun dışında yine bir porsiyon meyve tüketilmesi hem kalp sağlığı için hem bağırsak ve mide sağlığımız için olumlu etkileri olacaktır. Bunun dışında kalp hastalarının ilaçlarıyla alakalı şunları söyleyebiliriz. Kalp hastalarımızda bizim belli başlı ilaç gruplarımız var. Tansiyon ilaçlarımız, kan sulandırıcılarımız, kolesterol ilaçlarımız. Kolesterol ilaçlarımız zaten akşam tok karnına kullanıldığı için iftardan sonra alınabilir. Kan sulandırıcılarımızın da birçoğu günde tek doz kullanılan kan sulandırıcılar yine iftardan sonra alınabilir. Aç karnına olarak söylediğimiz ilaçlar şöyle kullanılabilir. İftar saatinde iftarımızı suyla ve aç karnına olarak belirttiğimiz ilaçla açıp böyle bir yarım saat 40 dakika bekleyip iftarımızı ondan sonra devam etmekte fayda var. Tok karnına söylediğimiz ilaçlar da iftarla birlikte veya iftardan 15-20 dakika sonra yine alabiliriz. Bunun dışında özellikle tansiyon ilaçlarına değinmek istiyorum. Tansiyon ilaçlarımızın bazılarının içinde idrar söktürücü ilaçlar var. Ramazan ayında su dengesinin bozulduğu oruç zamanında içinde idrar söktürücü ilacın olduğu tansiyon ilacına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu dönemde aşırı tansiyon düşüklükleri olabilir. Bu sebepten idrar söktürücü tansiyon ilacı olan hastalarımızın hekimlerine danışarak ya ilacının değiştirilmesi veyahut yakın takiple oruç tutmalarında bir sakınca olup olmadığını öğrenmeleri gerekmektedir. Bunun dışında ilaçlarımızla alakalı yakın zamanda kalp krizi geçirmiş ve sabah akşam 12 saatte bir kan sulandırıcı kullanmak zorunda olan hastalarımız oruç süresinin 12 saati geçtiği durumlarda oruç tutmamaları en güvenilir yol olacaktır. Herkese sağlıklı Ramazanlar dilerim.